Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Emma ba'd. Değerli kardeşlerim, Diyanet İşleri Başkanlığımızın Fetvalar adlı kitabından devam ediyoruz. 194. soruda kaldık. Sorumuz şu şekilde. Hangi vakitlerde kaza ve nafile namaz kılınmaz? Bazı vakitlerde bir kısım ibadetlerin yapılması yasaklanmıştır. Bu vakitlere kerahat vakitleri denilir. Ukbe bin Amir el-Cüheni'den şöyle nakledilmiştir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bize 3 vakitte namaz kılmayı ve ölülerimizi defnetmeyi yasakladı. Güneşin doğmasından itibaren bir veya iki mızrak boyu yükselmesine kadar, güneşin gökyüzünde tam dik oluşundan batıya yönelmesine kadar ve güneşin sararmasından itibaren batmasına kadar. Bu hadiste belirtilen 3 vakitte hiçbir namaz kılınamaz. Bu vakitlerin başlama ve bitiş zamanları mutedil bölgeler itibariyle şöyledir. A. Güneşin doğmasından itibaren 40-50 dakika sonrasına kadar. B. Güneşin tam tepede bulunduğu vakit, öğle vaktinin girmesine yaklaşık 10 dakika kalmasına, öğle vaktinin girmesine kadar. C. Güneş batmazdan önce gözleri kamaştırmaz hale gelmesinden batmasına kadar olan vakit, güneşin batmasına 40-50 dakika kalmasından itibaren akşam namazı vakti girince kadar olan zaman. Bu sayılan kerahat vakitlerinde kaza namazı, vitir gibi vacip namaz kılınamadığı gibi kerahat vaktinden önce hazırlanmış bulunan cenazenin namazı da kılınamaz. Bu vakitlerde hazırlanmış cenazenin namazı ise kılınabilir. Daha önce okunmuş bir secde ayetinden dolayı tilavet secdesi yapılamaz. Ancak kerahat vakti okunan secde ayetinin secdesi daha sonra bırakmak eftal olsa da bu vakitte yapılabilir. Güneşin batmasından önceki kerahat vaktinde sadece o gün ikindi namazının farzı kılınabilir. Fakat mazeretsiz olan ikindi namazını bu vakte kadar geciktirmek mekruhtur. Bunların dışında şu vakitlerde de sadece nafile namaz kılmak mekruhtur. A. Sabah namazı sünneti hariç olmak üzere imsak vakti girdikten sonra güneş doğunca kadar olan sürede. B. İkindi namazı kıldıktan sonra güneş batınca kadar olan sürede. C. Akşam namazı vakti girdiğinde farz kılınmadan önce. C. Cuma günü hatibin minbere çıkmasından sonra. Ebu Said el-Hudri'den şöyle nakledilmiştir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle derken işittim. Sabah namazı kıldıktan sonra güneş doğuncaya kadar başka namaz yoktur. İkindi namazından sonra güneş batıncaya kadar başka namaz yoktur.